Evet, konuş.
Selam. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapıyoruz. Emir'in Yağız Bayrak yapıyoruz. Ondan önce abone olup like atmayı unutmayın. Ve bir de size bir şey göstermem lazım.
Bir şey söyleyeceğim. Kaç tane like şey var? Yorum var?
Yorum on beş tane.
Ee,
Bak yorum on beş tane. Abone sekiz olduk. Ay dokuz olduk bugün. yüz ellide beğenimiz var. Lütfen bu sayıları arttıralım abi.
beğeni yapan arkadaşlar lütfen abone olun.
Evet.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, şurayı yükseltelim bir beceri puanlarını. Ben size bir söz vermiştim. Onu unuttunuz mu bilmiyorum.
otuz dakika, tamam mı?
Tamam.
Hı.
Size bir söz vermiştim. Şu sağ üstte bakın.
Evet.
İlk on biriz.
İlk on bir Demir'de. Bakın. İlk on bire çıktı.
Artık iyiyiz. Ve bir animasyon. Bunu biliyorsunuzdur. O yüzden geç.
Lads,
Bunu.
don't get up.
Sol kanatta. Vay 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 vay, kadroya bak. Basıyorum. Arkadaşlar ama yine gündüz maçı iki buçukta oynayacağız. İlk ilk on bir maçımıza çıkacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak Middlesbrough arasından sonra.
Well, what a game we have in store for you today.
Baksanıza.
The hype has been building.
Sol kanat olarak başlıyoruz arkadaşlar.
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what...
Güzel performans bekliyorum kendimden. Ee, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve maçımıza başlıyoruz.
My name is Derek Ray, positioned here on the comment and sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson.
Dakika bir faul bir, anlayamadım bunu.
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you.
Bodrum'la mı oynuyoruz?
Stuart, your expectations?
Evet arkadaşlar.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players. Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire?
Bildiğiniz gibi kupada elenmiştik.
It should be a cracking game, though.
More?
Emre Mor aldı topu.
He's in behind. We were expecting a bit more from that attack.
Yapma be.
Effective piece of pressing. He's got space. Could cross it in here. Surely!
Berke abim çok iyisin.
Oh, he saved it well.
Berke abim gel. Gel abi.
Regia. Well, Stuart, this is certainly one way to look at it. A tale of two very different defences.
İndirdim topu.
Best in the league versus worst in the league.
Yeah, and if it goes to form, Derek,
Andre.
Now, hold on, Stuart. They're in here.
Aa, offside,
Hadi be.
But it wouldn't have counted anyway.
offside, offside.
Offside is the decision.
Gol krallığında dört gol attığımız için yokuz. Aa, Bodrumlu oyuncuya verdim yanlışlıkla topu.
Well, there to intercept. Puskás. And quick thinking defensively.
Kestim orada topu. Önemli bir müdahale yaptım.
Thiam.
Ya Thiam ne yapıyorsun ya?
Really well played pass. And in the right position to read it.
Koşuyu yap.
Well, no stopping him.
Süper.
Decisive pass.
Thiam ya! Ya ne yapıyorsun ya?
Palmed away by the keeper.
Hı.
And a goal it is!
Olsaydı zaten.
But offside is the verdict.
Well, it's a good finish, but he was just offside. Great decision by the assistant.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet. Koşuyu yap, koşuyu yap.
Can they jump in front?
Gol!
Evet, bravo.
The difference has been awarded.
Harika.
And look at the celebrations.
Gol! Gol herhalde bana yazıldı.
Herhalde sen attın onu.
Well, this is a very tidy finish, as you can see.
Kendi kalesine.
He's under so much pressure, but his strength just allows him to hit through the ball cleanly.
Yes, bana yazılmış.
It's an excellent goal.
Çok iyi be. İlk ilk on bir maçımda ilk golümü atıyorum. Bu arada sekiz nokta bire çıktım he, söyleyeyim.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Thiam al.
Visualization and execution.
Thiam ver.
Yürü, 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 yap koşuyu yap.
The fans are shouting, shoot!
Gol!
İşte bu. Çak.
Never stop believing, and now they sense victory.
Gol!
Well, as you can see, they finished this really easily. They don't leave the keeper a chance, do
Koşular çok önemli.
Evet.
they?
Anladın mı? Adamın arkasına sarkıyorsun.
That's a good goal.
Birebir kalmıyorsun.
Freddy.
Thiam, yani Thiam'a bir tane asist yapacaktım, olmadı. Ama iki gol attı.
Possession lost, intercepted.
Oldu. Pardon. Attım. İki gol attım arkadaşlar. İlk kez bir maçımda iki gol atıyorum değil mi ligde?
Good looking ball, but no, just offside.
Offside. Bir hat-trick gelir mi be?
Well, it was close, and it is offside. The assistant got that absolutely right.
Hat-trick gelse çok iyi olur. Yılın futbolcusu falan seçilebilirim.
Bulut.
Went in strongly to win the ball.
Maçın oyuncusu seçilirim. Bana uygun.
Ready.
Sadece şuradan şöyle bir iyi bir takıma gitmek istiyorum. Eyüpspor'a kötü demiyorum bu arada. İyi bir takım.
Well, they're moving it about with real purpose here.
Ama daha da iyi bir takıma gitmek istiyorum.
Good weight on that pass. Well, clattered away. Umut. Recep.
Aa.
Bak şuradaki adamı atacaksın bak. Oyun görüşünü biraz aç.
Tamam. Aa, ben oradaki adamı atayım dedim.
Simple for the keeper.
Pardon, olmadı.
Thiam. Excellent assessment of the situation at the back.
Ya şu Thiam hiç pas veremiyor. Tek böyle teke tek kaldığımızda veriyor iyi.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
on nokta onla oynuyoruz.
That's great work to keep it in play. Will he play it in?
Çok iyi top kestim. Yani kestim derken adamın ayağına top gelirken aldım.
Now, who can he play it to? Well, he was keen to give that one a go. Sadly, lacking a bit of accuracy.
Bu arada arkadaşlar oynadığım zorluk efsane bir söylemiş olayım.
Shelvey. Recep. A really good pass. Well, great read there to intercept. Antalyali. Yalcin.
Eydi ay!
Well, after pressing like that and running in behind.
Yok offside filan hat-trick!
The goal to make it a hat-trick.
İşte bu.
Hat-trick! İlk yarıdan hat-trick!
İşte bu.
Oha! Ben bu takımı Avrupa Kupası'na taşıyacağım. Eğer öbür sezon bana transfer teklifleri gelmezse ben bu se- öbür sezon bu Eyüp'ü şampiyon yaparım.
Well, this is threatening to get out of hand. Just look at the scoreline. Bayraktar. Taylan Antalyali. And just one minute of time added on for stoppages. Recep. And so it is, the first half story has been written.
Arkadaşlar ilk yarıdan hat-trick yapmak ne demek? Bayağı iyi oynuyoruz.
Tabii canım.
Şu an Miguel burada olsaydım bir golleydim hala. Gel hocam.
The second half commences.
İğrenç bir takım o ya.
Evet, Eyüp'ten daha kötü değil mi?
It was such a one-sided first half.
Evet.
Might it be different this time round?
Eyüp ona var ya en az üçlük yapar.
Bence de.
Aa, o ip ne?
Ya niye dar alanlara atıyorsun? Açsana oyunu. Oyun görüşünü hiç beğenmiyorum. Aç oyunu.
Pushing.
Tamam.
Can they get in behind them? Taylan Antalyalı.
Taylan Antalyalı.
Freddy prepared to take on the shot.
Ay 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 Berke.
Tidily, he had plenty to think about. From the keeper, will they seize on it?
Aa, ne yaptım Berke? Bu arada arkadaşlar söyleyeyim. Fenerbahçe iki hafta sonra Eyüp'le oynuyor Başakşehir maçından sonra ve Berke Özer sakatlanmış.
Using his physical strength to shield it. Well, a wild swing at the ball in the end. That was what it amounted to. And they will make the change now.
Oo, hocam hocam hocam.
Well, considerable transfer speculation in recent times, and now, Stuart, it has emerged that United have got the man.
Well, certainly a lot of focus on the boy over the last year or two, and he seems to have a bright future ahead of him. Hopefully it turns out to be a good move and he can continue to develop his career.
Siyam be koş koşsana.
More? Oh, what an opportunity!
Aha dört geliyor. Aa gelmedi.
Can they put it away? They survived the attack.
Yani dört de gelmedi. Yani gelmesin yani.
Put it away.
Çok oldu ya bu gol, goller böyle.
Well, as those stats tell us, their attacking play today has been exceptional.
Yeter, gol yağmuruna tutulacak değilim.
Defenders have come out at the right time, the midfield have completely dominated the game, and the front players' movement has been excellent.
Bu arada on onla oynuyorum maçı.
Well, they might be able to launch a counter-attack.
Ceza sahası dışından da dene.
Tamam, deneyeceğim. Bir de başarılı duvar pası denemem lazım.
Defenders need to cover. Trying to open them up.
Gol olsun, bir şey olmaz ki. Aha yine kurtardı.
Ball is loose. Well, that's a sad end to the attack.
Aa birazcık yavaş oldu.
Retaining possession proving difficult.
Erken istedin topu. Sen koşuya devam edecektin. Koşuya devam et. Devam et.
Good idea. And the chance is on.
Aa altı ay dört geldi.
It's a complete performance.
Yapma.
In front now.
<laughs> Arkadaşlar ne oluyor?
Well, as you can see, the weight of the through ball is key to this goal, and there's certainly no doubt about the finish.
Dakikada bir gol geliyor, bu ne?
He really hits it with power and accuracy. Nothing the keeper can do about that.
Baksanıza bütün gol yerleri benle dolu.
Beş gelir mi? Beş de gelmez yani.
Puskás.
Ben asla topu çok var.
Hit with power and almost the right precision. And they're making a change. Umut. Into the final twenty minutes. Emre Akbaba. And put it away to safety.
Ah be. Fark ettiyseniz ceza sahası dışından denedim.
In a perfect position to cut it out.
Power shot at.
Tamam.
Oh dear. Well, that's not one that's going to linger long in the memory.
Well, he had a go there, nothing wrong with that, but he's got that all wrong.
Tiyan çıktı.
Valla.
Hmm.
More. It has to be.
Aha altı gel. Aa beş geldi.
Oo, wow, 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 wow.
Of goals. No let up here.
Bir maçta beş gol.
Oha lan, ben bu kadar iyi olduğumu bilseydim Real Madrid'e giderdim ben.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put it through. Good vision to set up the chance, and from there, he never looked like missing. That's a lovely goal.
He's lost it. Jeffrey Gouweleeuw.
Arkadaşlar kötü gidebilir.
And quite simply wide of the target.
Sol ayağını çekip vuracaktın.
Sol ayağımla vurdum.
Sol ayağını vurmadı, sağ ayağıyla vurdu.
İşte onu belirleyemiyorum ki orada hangi ayakla vuracağımı.
Sen sola çekersen sol ayağına gelmiş olur.
Şu an sol ayağımda mı göremiyorum.
With that, the attack fizzles out. Puskás. Now, who can he play it to? Nicely timed tackle.
Adam yoruldu yani, koşamıyor, yürüyor beyler maçta.
Oh, good vision.
Ha git asist.
That's a good-looking pass.
Offside varsa.
And the decision is one of offside here.
Bir maçta beş gol ne demek beyler?
Bayraktar. And the cross into the middle.
Oha lan beş beş tane gol attım. Ona rağmen Bodrum bir gol bile atamadı. Acaba Bodrum kaçıncı? Eksi beş yediler bizden şimdi. Acaba kaçıncılığa düşecekler?
Recep Niyaz. Emre Akbaba.
Ben ona vur emri de verebiliyorum bu arada.
The goalkeeper then.
Allah Allah.
Vurabilirsin diye.
Yanındaki adam mı?
Evet.
Ee, ne?
Yuvarlakla o da.
Pas verdikten sonra mı?
Ben adama, ben mesela Mehmet Yam'a pas veriyorum ya, ben ona vur emri verebiliyorum.
Hmm. Allah Allah.
And there it breaks down, but and there it is, the final whistle.
Bitti. Acaba artı kaç alacağım?
The home fans are going to be happy with this result.
Beş gol nasıl bir duygu? Sendeyiz.
Well, it was a very assured performance, wasn't it?
Çok güzel.
I always think
Ha, topu aldı gördün
Mesela atıyorum ben
of their play going forward.
mü?
atıyorum ben altı gol atsaydım iki top
Really lively.
Good idea, and the chance is on.
mu alacaktım? Bir maçta yüz gol atsam bile bir, bir top mu alıyorsun? Ana bunu bilmiyorum. Acaba no kaç artı vereceğim? Artı yirmi beş verdim. Bunu bir güzel harcayalım. Hızlanma full. Ana lan arttıramıyoruz bir şey. Puan. Puanı oradan geri aldım. Bitiriciliğe vereceğim. Ay pardon, bitiricilik.
Bir maç daha oyna bitiyor.
Nasıl?
on yedi dakika oldu. Bir maç daha oynadım mı biter.
otuz değil mi?
Tamam.
Nasıl? Aha, aa, bak haftanın takımındayım.
Hmm.
Bak buradayım. otuzda bitmiyor mu?
Evet, şu an on dokuzda.
on dokuzda evet. İki maç daha var buna. Aa doğru lan, ben ilk on bir. Kafam. Ana bütün takımın genelinden daha yükseğim lan. Hepsi yetmiş veya altmış. Bu arada Beşiktaş'a karşı oynuyoruz. Beşiktaş'a gol atabilir miyim acaba? Arkadaşlar bu